Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar. Videoların sizlere bildirim olarak gelmesini istiyorsanız seçeneklerden tüm olarak seçerseniz videolarınız sizlere anında gelecektir. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir modelimiz var. Bu iki rengi kullandım. Biraz daha açık ton bunu kullanacağım sizinle birlikte. Modelimizi görelim. Modelimiz oldukça kolay. Kalıp gibi duran, yaprak detayı olan bir model. Bu şekilde beş yaprak, beş dal, beş yaprak şeklinde arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Şimdi arasındaki ben bu kadar ara verdim. Model amaçlı bir anlatım yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ara vermişim. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. İpimi tığ, bat, tığ, tığ battısına sabitliyorum. beş adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. altıncı. Tekrar beş adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. yedinci aram. on iki tane olana kadar bu işlemi yapıyorum. beş zincir yandakine kapatıyorum. sekizinci aram. beş adet zincir yandakine kapatıyorum. dokuz. beş adet zincir yandakine kapatıyorum. on. beş zincir yandakine kapatıyorum. on bir. beş zincir yandakine kapattım. on iki. Bu noktada başına üç dört kez alıyorum. Kaç tane atlamışız? dört kez başına aldım arkadaşlar. iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir çekiyorum. Geriye çekerek yuva oluşturuyoruz burada.
Sonra iki, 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 iki. Bu şekilde bir yuva oluşturduk. Şimdi bu dallarını yapıyoruz. dört zincir çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çektim. beş zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Bu birinci dalım. dört zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yuvaya girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Burada altı zincir çekiyorum üçüncü dalımda. Üçüncü dalımı biraz yüksek yapıyorum. altı zincir çekip başını üç kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. iki trabzan arasından girip kapatıyorum. Tekrar altı adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Bu da üçüncü dalım. Birazcık yüksek yaptık üçüncü dalı. Toplam beş dalımız var. Şu iki dalımızın boyutunda yapıyoruz son iki dalımızı da. dört zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çektim. beş adet zincir çektim. iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar dört zincir çekip yuva içerisinde sabitledim. dört zincir çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çekip iki trabzan arası girip kapatıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yuvaya girip sabitliyorum. Bu şekildeyiz. Dibindeki tığ battıya sık iğne ile giriyorum. beş zincir çekiyorum. Yandaki tığ batta kapatıyorum. beş adet zincir çekip yandakini de kapatıyorum.
iki, üç, dört, beş. beş zincir çekip yandakini de kapatıyorum. Yani ilk aramız kaçsa arkadaşlar o şekilde ara verip yine burada olduğu gibi başına dört kez alıp bu yuvamızı oluşturuyoruz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. İlk aranızı kaç vermişseniz şu iki motif arasını o şekilde ara verdikten sonra bu işlemi yapıyoruz. Renkli ipimi aldım ve tığımı ipi tığıma sabitledim. Düz yüzünden buradan o ilk dalımın tepesindeki o beş zincirli yuvaya girip ipimi sabitledim. üç zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Yine başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. İlk zincirimi üç çekiyorum. üç zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. Şimdi burası dolana kadar iki zincir çekip kapatıyorum. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çekip kapattım. Son iki zincirimi çekiyorum. yedi veya sekiz kez doluyor arkadaşlar. Kapattım. Şimdi yeşil yuvama girip bir sık iğnesi yaptım. Araya üç zincir çekiyorum. Yandaki dalımın tepesine girip sabitledim. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim.
Başını üç kez aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başını üç kez alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki çekiyorum. üç zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. iki zincirle dolduruyorum arkadaşlar. iki zincir, iki zincir kapatıyorum. Buradaki son trabzanımız dolana kadar iki zincir çekerek dolduruyoruz. yedi veya sekiz kez bu işlemi yaparsak doluyor. Yeşil yuvama girip bir sık iğnesiyle sabitliyorum. üç adet zincir çekiyorum. Tepedeki yuvamın içerisine girip kapatıyorum. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isem toplamda beş tane olana kadar aynı işlemi yapıp dönelim. Son yaprağımızda yaptık. Yeşil yuvaya bir sık iğnesiyle giriyorum. İki zincirli son sırasında yaptıktan sonra bir sık iğnesiyle sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Şu iplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.